Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Allah'ım, bahşetmiş olduğun rızıkları da kulluk ve ahkam-ı rububiyetini müşahede yolunda değerlendirmeyi nasip et. Sonsuz nimetlerinden bana da hisse ayır. Vücudumu nurlandır. Kalbimi zikrinle doldur. Latifelerimi ilahi sırlarına uyandır. Nebiler gibi tastamam bir kulluk sergilemeye muvaffak eyle. Mükerrem kulların olan melekleri her zaman yakınımda tut. Lütfen ve keremen. İşlerimde velim ve yüce dostum sen ol. Beni göz açıp kapayıncaya kadar, hatta ondan da kısa bir süre nefsimle baş başa bırakma. İyilik ve güzellik hazinelerinden bana da ilahi armağanlar sun. Onunla dilediğin kullarını sırat-ı müstakime hidayet buyurduğun rahmetini üzerimden eksik etme. Sen göklerde ve yerde bulunan her şeyin sahibi olan Allah'ın yolunu gösterirsin. İyi bilin ki bütün işler eninde sonunda Allah'a döner. Hükümler ondan çıkar. Allah'ım, nurunla beni hidayete eriştir. İlahi ihsanlarınla beni sevindir. Hak ve hakikat düşmanlarından ve sana yakınlığa mani olacak her şeyden beni koru. Ya Allah, Ya Semi', Ya Alim, Ya Aziz, Ya Hakim. Kapının bu muhtaç bendesini bir an bile zikrinden hali olmayan bir lisan, her zaman Hakka kulak kesilen bir kalp, daima Rabbinden gelen ikramlarla mamur bir ruh, kurbiyet kaynaklı lütuflarla nimete ermiş bir sır, senin azamet ve celalin karşısında mütemadiyen hamd eden bir akıl ile donat. İçimi ve dışımı Hakka kulluk zinetleriyle süslendir. Allah'ım, madem lütfedip yarattın, öyleyse hidayetini de üzerimden eksik etme. Canları alan da sen, veren de sensin. Manevi rızıklarla salih kullarını doyurduğun gibi beni de doyur ve onlara içirdiğin ab-ı hayattan bana da içir.
Hastalığım sana ayandır. Lütfen şifa ihsan eyle. Günahlarım beni çepeçevre sardılar. Onların çeperlerinden beni kurtar. Beni senin ezeli ilmine muvafık bilgiye ermeye ve dosdoğru hükmüne uygun hüküm vermeye muvaffak kıl. Bana kulların arasında bir yad-ı cemil olarak anılmayı nasip et. Beni cennetine mirasçı olan bahtiyar kulların arasına kat. Affınla beni cehennem ateşinden koru. Rahmetinle beni de cennetine al. Bana da göster Nebi-i Ekrem'in Hazreti Muhammed'in aleyhissalatu vesselam mübarek yüzünü. Seninle aramdaki perdeleri de ne olur aradan kaldırıver. Nezdinde bana da müstesna bir yer ayır. Sana senin murat buyurduğun şekilde bakabilmeyi bahşet. Hoşnutluğuna uygun düşmeyen bütün masivayı aramızdan kaldır. İlahi vaatlerinde taahhüt buyurduğun gibi hakikatin üzerindeki perdeleri kaldır ve gönlümü onlarla öyle doyur ki daha senden başkasını talep etmeyeyim. Allah'ım, şüphesiz ki sen her şeye kadir bir kudreti sonsuzsun.
Videoyu beğenmenizi, yorum yazmanızı ve kanalıma abone olmanızı rica ediyorum. Hemen şimdi abone olun. Abone olduğunuz için teşekkür ederim. Sevgiyle kalın.